Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Aralık ayının yedisi için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Hepinize de hayırlı hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Güzel günleriniz olsun. Evet. Hangi burçtan olduğunuz fark etmiyor. Bu, bu tür bakımlarımı niyet alıp dinleyin arkadaşlar. Çok güzel, kısmetlisiniz. Bakın aslında ee, kahveyi çok attım. Tabakta biraz düştü yani. Bazı sıkıntılarınız var ve bunlar at, atılacak. Yani yakın bir süreçte çözülecek. Genel anlamda hayat akışınızda oldukça güzel bir durumlar yaşanacak. Yani para konularınız çok açık gözüküyor alanınız. Ve sevgi konusunda da bir kalp kırgınlığınız var ama gücün size geçeceğini gösteriyor bakım. Sen bir sabırlı ol. Sen bir üzgünsün bak. Bir sorunlar var şu sıralar ilişkilerde ya da evliliklerde bak. Evliysen eşinle alakalı bu dediğim geçerlidir. Bekarsan da aklındaki kişiyle alakalı geçerlidir. Bu şekilde beni dinle arkadaşım. Arkadaşlar evliler için bakıyorum ama çok az izlendiği için o yüzden e, çok talep olursa bakacağım. Ama zaten ben bakımlarımda evliler için diyorum, bekarlar için diyorum. Zaten belirtiyorum ben. Şimdi burada e, bir sorunlarınız var. Eşinizle e, bazı e, çözümler arayanlarınız var. Konuşacaksınız. Muhabbetleriniz artacak da şu sıralar bir aileden dolayı, bir yakınlarınızla, ya senin yakınlarından dolayıdır, e, akraba çevren ya da onun eşinin akraba çevresinden, yakınlarından dolayıdır. Bir takım sıkıntılar aranızda yaşanıyor. Çözemiyorsunuz da. Bir anne figürü var yani burada ya da bir kardeş figürü var yani bir sıkıntı çıkaran. Evet canlarım benim. Birbirinizi daha çok dinlemeye ihtiyacınız var. Evli olanlarda mesela bunu söylüyorum. Şimdi e, parça parça bir yerden bir alacağınız her an gelebilir bak. Elinize bir para bolluğu olacak. Fakat ödemeler de çok. Bir taraftan gelecek ama ödemeler de çok ve sıkıntılı e, bir süreçte gibi hissediyorsun kendini. Hani borcu sevmiyorsun. Ya da böyle dağınık borçlu olmayı sevmiyorsun ama belli bir sebepten de borçlanmışsın. Bunu halledeceksin arkadaşım. Yolculuk yapanlarınız olacak. Özellikle su burçlarından. Yengeç, balık, akrep burçları bu sıralar bir uzun mesafeli bir yola çıkabilir. Ben konuştukça arkadaşlar kuşum da <laughs> sesime cevap veriyor.
Evet, devam edelim. Büyük bir balık var ama balık böyle yani zamanı var daha. Bugünlerde değil de bir kısmetiniz var. E, bu bir işle alakalı sanki ya da bir e, görüşmeler yapılmış, bir sonuç bekleniliyor. Bu daha biraz daha var gibi sanki ama bu kısmet sana gelecek. Bağlantılı işlerinizle alakalı bu sıralar konuşmalar yapacaksınız. Ee, bağlantılı işlerle alakalı bu sıralar iletişimler, görüşmeler, e, işleriniz yarımsa tamamlanacak. Bir sonuç beklediğiniz bir durum varsa, bir yeri bağlamaya çalışıyorsanız bir işi, bunlar sonuç verecek. Ben bu bakımı çok güzel gördüm. Bugünlerde iş konularında oldukça e, başarı elde edeceksiniz ve amacınıza ulaşacağınız durumlar yaşayacaksınız. Çok güzel çıkmış. Alanın açık yani arkadaşım. Ya enerjin böyle bir tazelenmiş ya da sana iyi gelen insanlar etrafında olacak. Sana e, kendini iyi hissettirecek. Zaten e, şunu söylemeye çalışıyorum ben genelde. Etrafımızda bizim enerjimizi düşüren insanlar varsa görüşmemeye elinizden geldiği kadar dikkat edin. O sizin enerjinizi düşüren insanlar nedendir biliyor musunuz? Yani size karşı ya bir art niyeti vardır, size iyi gelmiyordur ya da hasetliği vardır. Muhakkak ondan dolayı böyle hissedersin yani. Konduramazsın. Mecburiyetten de görüşüyorsan arkadaşım mesafeli olarak iletişimini kur, devam ettir. Ama sana iyi gelen insanlar, enerjini yükselten insanlarla da bu sıralar demek ki görüşeceksin. İletişimleriniz olacak. Bu arkadaşlarınız olur. Yakınlarınız, bağınızdan birileriyle mesela anlaştığınız kişiler olur. Bu kişilerle iyi bu sıralar görüşeceksiniz. Bir doğum günü kutlaması görünüyor. Doğum günüyle alakalı bir davet alabilirsin. Ya da kendi hanenin içinde böyle özel günler kutlayanlarınız olabilir bu dönemler. Yeni evlenenlerde biraz böyle bir sıkıntı var. Bir alışma süreciniz. Ama her şey iyiye gidecek. Ee, bir düzen kuracaksınız. İyice böyle birbirinize alışıp e, daha iyi ilerleyeceksiniz. Yeni evlenenlerde bu gözüküyor. Ama endişe ettiğim bir durum hissediyorum. Neden endişe ediyorsun? Bir korkun da var yani bu durumla alakalı bu yeni evlenenlerde. Evet, bakıma devam ediyoruz canlarım benim. Tabağa bakıyoruz. Evet arkadaşlar, telafi ediyorum. Geçen ay e, bayağı bir bakamadım. Düzen veremedik. Bu ay içerisinde de e, bakamadığım durumlar oldu arkadaşlar ama daha iyi dikkatli olacağız. Yani e, elimden geldiği kadar videolarımı çekmeye dikkat ediyorum. Ancak canlarım benim ortamım iyi olmazsa çekemiyorum. Şimdi bakın burada kafa karışıklığı var.
Biraz böyle bir düzensizlik var. Bazı konular yarım kalmış gibi, ondan dolayı ara ara aklınıza geliyor yani. Demek ki bir hayalleriniz var. Yarım kalan durumlarda bunu hissediyorsunuz. Bunlar gündeme gelecek. Yarım ne kaldı mesela hayatınızda? Neyi yapmak istediğinizde ertelendi ya da yapamadınız, engel çıktı. İşte bu gibi konuları bir zaman sonra yapacaksınız ya da bu sıralar, bu birkaç gün içerisinde tamamlanma olacak bazılarınızda. Etrafa karşı bir dikkat uyarısı var ama sen güçlüsün arkadaşım. Seni kimse öyle etkileyemez. Görmüşsün göreceğini. İnsanlarla alakalı tecrübe edinmişsin. Kimler iyi, kimler kötü. Göremediğin birileri de varsa da yine de bakacaksın. Ona göre de davranacaksın o kişilere. İş ortamında ufak tefek sıkıntılar var. Anlaşamadığınız kişiler olabilir. İşten dolayı bir problemler çıkmış olabilir. Bunları da bu önümüzdeki ilerleyen süreçte düzelteceğinizi görüyorum ya da düzelecek. Tazminatla alakalı bazılarınızın bir sıkıntısı var, endişesi var. Bununla alakalı bir davanız varsa da bu sizin için iyi olacak, yani alacaksınız. Ama e, bir para mevzunuz var iş konularında. Tazminat olur. Belki de alamadığınız bir para olur. Hani belki işte bir sıkıntı var, bir düzensizlik oldu, alamadınız düzenli. Böyle bir paralarınızı da bu dönemler alabilirsiniz. Eğer ki işinizden de memnun değilseniz, devamlı da bunu yaşıyorsanız, çalışıyorsunuz ama emeğinizin karşılığını parça parça alıyorsunuz. Belki burada da çıkmak isteyenleriniz olabilir. Ha, böyle kapınız açık arkadaşlar. Yani başka bir yerden bir fırsat çıkar mı diyorsan da evet tabii ki yani e, alamıyorsan paranı, düzensizlik oluyorsa ve ihtiyaçların çoksa arkadaşım, bundan normal hiçbir şey yok. Sana fırsatlar çıkar yani ama kendini garantiye al, olur mu canım? Ve e, T harfi, S harfi birisinden de bugünlerde bak, bugünlerde hızlı bir e, haber alacaksın ama iyi haber bu. Bankayla alakalı bir problemini çözeceksin. Bankayla alakalı bir engel işareti çıkmış. Belki bir ödemede bir sıkıntı var. Bir e, ödemelerde bir sorun mu yaşadın? Ondan dolayı bir ihtiyacını mı alamıyorsun, çekemiyorsun? Ya da işte bilemiyorum. Belki kredi çekmek istediğin ufak tefek engeller, e, bir kağıt meseleleri, bir sıkıntılar çıktı. Onları düzeltebilirsin. Bankada ise de devlet dairesiyle alakalı bir, bir malınızı ya da bir neyi üzerinize geçireceksiniz? Bununla alakalı ufak tefek sıkıntılar, engeller çıkmış da olabilir. Bunları halledeceksiniz.
Küslüklerde büyük bir gelişme var. Karşı taraf seni çok düşünüyor. Ne değişim oldu bilmiyorum ama bu insan kendi hayatında bir mutsuzluklar yaşamış ve senin değerini anlıyor böyle. Ayrılık yaşayanlarda küslük, yani sürece hiç takılmayın. İster uzun süreli, ister yeni ayrılmış olun. Bir şeyler onu kendine getirecek. Sizin, size karşı özlemi büyük olacak. Bir şans isteyebilir. Aklından çok böyle düşünceler geçirebilir. O buraya yansıyor olabilir. Ama kesinlikle bir şeyler olacak. Bu Aralık ayının sonuna kadar siz bir dönüş alabilirsiniz ama samimi bir dönüşte alanları görüyorum. Hatta bu durumda sıfırdan başlangıç, e, ilerleme, kaderindeki e, kişi bile olabilir bu insan. Tabii bu hepinize geçerli değil ama daha çok bu e, toprak burcundan ve su burcundan çok hissediyorum. Ateş burcundan da aslan olabilir. Evet canlarım benim. Ne görünürse onu söylüyorum. Ee, bir düşmanı eziyorsun sen. Bir düşman var burada ama bu düşmanı e, senin gücünü gösteriyorsun. Güç, gücünü göstereceksin. Evet. E, kendini değersiz hissediyorsan, yalnız hissediyorsan, yalnız değilsin arkadaşım. Yalnız olmadığını bazı sana değer veren insanlar gösterecek. Sen bir kendine geri çekilmişsin. Bir şeylerde, iç dünyanda bir şeylerle hesaplaşmışsın. Ama bundan çıkıyorsun. Artık sen bunları bırakıyorsun. Gidiyor yani. Daha iyi günler geliyor sana. Fırsatları değerlendir. Borcun vardır, muhakkak bir sıkıntıların vardır para konularında ama destek alacağın kişiler de var. Evet, çok olmasa da arkadaşım, böyle yüklü bir para olmasa da parça parça birilerinden bir destek alabileceğini gösteriyor bakım. Evet canlarım benim. Bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz canlarım. Hoşça kalın.